Hiç özlemedim seni. Özlemek dostluktandır. Dostluğundan öte bulmalıyım seni. Sıcaklığını bulmalıyım. Dokunuşlarını, kenetlenişi. Terimizle sulanmalı yeryüzü. Güneş terimizle ışıldamalı sabah olunca. Apansız fırtınalar çıkmalı, sarsılmalıyım. Özlemek, yanında olmak isteğidir. Gülüşünü görmek biraz da. Hiç özlemedim seni. Saçlarına gül takmam. Bir ırmak gibi akıtırım ovaya. Soluğunla yanar dudaklarımın bozkırı. Akkor halindeki ufuk, bakır bir tel gibi eriyip gider. Kraterler ortasında kalırım. Toprak yarılır birden, su kirlenir. Ürpertir bu coğrafya, bu serüven. İkimizi bir anda. Yaşadığımı duyarım. Hiç özlemedim seni. Özlemek dostluktandır. Dostluğundan öte bulmalıyım seni.